Şimdi siz dediniz ya Bahçeli'de mitingdeydi diye. Tabii Cumhur İttifakı da hız kazandırdı elbette bayram sonrası. Ama MHP'nin Cumhur İttifakı'ndan gerek psikolojik olarak gerek ideolojik olarak bir ayrı durduğu söyleniyordu. Buna kanıt olarak da biliyorsunuz Hüdapar meselesi sonrasında bir ayrı liste, baraj altında kalma ihtimali olmasına rağmen bir ayrı liste çıkışında kanıt olarak herhalde gösterebiliriz. Niye böyle bir giriş yaptım? Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu AK Parti'de olduğu dönemlerden bir durumu izah etti. İlk kez açıkladı diyebiliriz. Dedi ki siz zaten görmüşsünüzdür, ben izleyicilerimizle de paylaşmak istiyorum. Ben 2018'de Sayın Erdoğan'a MHP ile ittifak yapmayın, siyasetin doğasını bozacaksınız, AK Parti'nin de MHP'nin de doğasını bozacaksınız dedim, dedi Davutoğlu. Peki Erdoğan'dan ne cevap almış biliyor musunuz? Büyük balık küçük balığı yutar Ahmet Bey cevabını almış. Şimdi bunu söyleyen Davutoğlu, Gelecek Partisi Genel Başkanı. Haliyle herhalde yanlış diye tartışmak, doğru mu yanlış mı diye tartışmak doğru olmaz. O yüzden söylediği söz üzerinden şöyle bir soru soracağım. MHP, yani Bahçeli bir anlamda Erdoğan için küçük balık mı?
Evet, bu büyük balık küçük balığı yutar muhabbeti şu.
Evet.
Yani güçlü olan kendi yanındaki zayıfı zamanla yer. Doğanın bütün kuralı bunun üzerine zaten kurulu. Balıklar aleminde de öyle, diğer alemlerde de öyle. Muhakkak bir canlı diğer küçüğünü yiyerek besleniyor. Bir büyüğü de onu yiyor. Ve AKP, MHP işine gelince büyük balık küçük balığı yutar mı? Orada Bahçeli'nin fikri AKP'ye yaklaşırken küçük balığın büyük balığı yutacağı şeklindeydi.
Doğanın tersi aslında. Doğadaki kuralın tersi.
Doğanın tersiydi. Şunu düşünüyordu.
Evet.
AKP'den kaçan oylar vardı. AKP eriyor diye düşünüyordu. Fakat ortak intersection dediğimiz kesişimin, yani tabanlarının ortak olduğunu düşünüyordu. Yani muhafazakar, milliyetçi taban daha fazla orada diyordu. Benim CHP ile ortak tabanım daha az, AKP ile daha fazla.
Hı hı.
AKP'nin eriyip iktidarı yitireceği bu süreçte de ben onun yanında kerhen durursam AKP'den kaçan oylar da merkez sağ bir parti olarak, sağ bir parti olarak bana kaçar hesabındaydım.
Hı hı.
Bunun için de böyle bir şey yaptı.
Evet.
Bunun iki nedeni var. Bir, Ekmeleddin vakasında şunu gördü. MHP'li seçmen MHP'nin adayı olmasına rağmen, MHP'nin öne çıkardığı aday olmasına rağmen MHP CHP'nin ortak adayı olarak gösterilen Ekmeleddin'e CHP'liler elleri acıya acıya oy verdiler. MHP'liler oy vermediler. Orada şunu gördü.
<clears throat> Yani CHP ile MHP tabanının aynı anda oy verme kabiliyetinin ya da birbirlerinin ikinci partisi, ikinci seçimi olma kabiliyetinin daha az olduğunu gördü. Partisinin kentli kısmının evet CHP'yi daha beğendiğini vesaire, fakat kırsaldaki kesiminin ise AKP'yi daha çok tercih edebildiğini gördü. Erdoğan'a oy verdiler. Ekmeleddin MHP'nin adayıydı.
Evet.
MHP seçmenin çoğu Erdoğan'a oy verdi o Cumhurbaşkanlığı seçiminde. Ve şöyle düşündü. Ben AKP tarafında durursam küçük balık olarak AKP'de gidici, onu da eridiğinde bunun oyları bana kayar. Ben CHP'nin yanındayken bu merkez muhafazakar sağ oyları alamam. AKP'nin yanındayken alırım diye düşündü. Fakat o denklemi yaptığında ortada İyi Parti yoktu.
Hı hı.
Bir.
Doğru.
İkincisi, neden yaptı bilinmez. Zamanla da şunu gördü. Akşener MHP Genel Başkanlığı'na seçildi. Bu kurultayı iptal ettirmesi gerekiyordu. Yargı yoluyla. Yoksa Akşener MHP'yi ele geçirmişti. Bunun için de bir çifte vuruşun ikinci ayağı olarak da AKP ile işbirliği yaparsam MHP'yi de kaptırmam. Gene genel başkan olarak kalırım diye düşündü. Ama bu işi idealize etmek açısından da AKP'den daha çok oy kapabileceğini düşündü. Fakat gelinen noktada şunu gördük. Ortaya İYİ Parti çıktı, şu çıktı vesaire vesaire. Küçük balık büyük balığı yutacağını hesaplarken büyük balık küçük balığı yutmaya başladı.
Evet.
Yani bugünkü noktada odur. Eğer MHP %7 barajının altında kalacak deniliyorsa bunun bir nedeni kentli ülkücü oylarının İYİ Parti ve CHP tarafına daha fazla eğilim göstermesi ise diğer tarafı da o seçmenin giderek AKP ile işbirliği yapa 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 MHP seçmeninin, kırsaldaki daha muhafazakar seçmenin elinin ayağının AKP'ye alışması. Yani madem Erdoğan'la birlikteyiz ben de büyük balığa oy vereyim demesidir. Yani ava giderken avlanma misali küçük balık büyük balığı yutacak hesabı yaptı. Halbuki doğanın kuralı böyle işlemiyor. Büyük balık küçük balığı yutmaya başladı. AKP'nin de MHP'lileşme süreci, AKP'nin de MHP'li oyları kapma süreci, MHP'li seçmenin de AKP'ye elinin daha fazla gitmesi, oraya angaje olma süreci başladı.
Başladı.
Davutoğlu'nun da dediği nedir? Halbuki diyor,
Duaları bozulacak diye de uyardım diyor.
uyardı. Çünkü neden? AKP burada Bahçeli'nin hesabına uydu. Bunda biraz 15 Temmuz paniği var. 15 Temmuz'dan sonra AKP, o darbe girişiminden sonra MHP, bahçeli birdenbire Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçmeliyiz. Biz de AKP ile işbirliği yapacağız diye yeni bir strateji kurdu. Diğer bu İYİ Parti'ydi vesaireydi, genel başkanlık şeyleri falan hepsinin o gelmekte olanları da hesaplayarak vesaire böyle bir strateji yaptı.
Orada AKP için bir dönüm noktası oldu. Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi fikri Bahçeli'nin deklare ettiği Erdoğan'ın hoşuna gitti ama MHP'yi de yanına çekmek de hoşuna gitti ama o gün çünkü eriyordu. Davutoğlu'nun o saptaması çok doğru. AKP yanına MHP'yi katarken pek çok şeyi kaybetti. Tek örnekle Güneydoğu'yu kaybetmeye başladı. Çünkü Güneydoğu seçmeni genelde Kürt seçmen önemli bölümü.
Kürt değil mi? Kürtler ağırlıklı. Evet, ona bir tepki herhalde.
HDP'den sonra AKP Güneydoğu'da ikinci büyük partidir seçmenler arasında. Yani Kürt seçmende biraz Kürt milliyetçiliği rol oynuyorsa ikinci ağırlıklı basan özellikleri de muhafazakar olması.
Öyleydi herhalde değil mi? Şu anda değil. Evet.
Güneydoğu ve Doğu bölgeleri, Kürt nüfusun yaşadığı bölgeler Türkiye'nin en muhafazakar, tırnak içinde daha dinci, tarikatçı denilebilecek de bölgeleridir. İşte bugün bakıyorsun Hüdapar falan bile o bölgeden çıkabiliyor. Yani öyle bir muhafazakar altyapısı vardır milliyetçilikten sonra.
Evet.
Erdoğan bu hesabı yaparken de Kürt seçmeni kaybediyor. Yani Türkiye'de nereden baksan belki %20, belki %30 asimile olmuş, kendini Türk sayan veya Kürt sayan ama Kürt kökenleri olan kuvvetli bir %25-30 nüfus belki var.
Seçimin de kilidi diyoruz zaten Kürt seçmen için.
Belki %20 vardır ama bilmiyorum. Kuvvetli bir nüfus. Yani MHP'nin %10'una %7'sine milliyetçiliğe giderken büyük pastayı kaçırdı ve bunun zararları var Erdoğan'a. Bir de artı Erdoğan'ın yani biraz da kimyası bozuldu belki 15 Temmuz'dan sonra ve Bahçeli'nin öyle koşulsuz yaklaşmasına da sıcak bakınca AKP'nin kuruluş değerleri bozuldu. Yani daha liberallere sıcaktı. Yani yetmez ama evet referandumunu biliyorsun. Bütün sol liberaller falan hepsi bu numarayı yutmuştu. AKP'nin özgürlükler getirmekte olan bir parti olduğu inancı vardı. Hiçbir konuda Kürt milliyetçiliğine karşı bir ön yargısı yoktu. Bir muhafazakar dinci, İslamcı ya da ümmet ideolojisi içinde ya da İslam enternasyonalizmi içinde Türk'ün Kürt'e kardeşliğini savunan bir ideolojiden milliyetçiliğin daha fazla öne çıktığı bir noktaya geldi. O noktadan itibaren de çok kaybetmeye başladı. Ve Davutoğlu'nun dediği doğru, MHP ile olaya stratejik olarak karşı çıkmış. Çok doğru. Yani belki akıllı bir strateji söylemiş ama Erdoğan da yanlış yapmış. Sonuçta büyük balık, evet MHP küçük balık olan MHP'yi yutuyor ama asıl daha büyük pastayı da Erdoğan kaybetti MHP yüzünden diyebiliriz.
Evet, Kürt seçmen kitlesinin de önemini bir kez daha vurgulamış oldunuz.
Bir de Bahçeli'nin hesabı da yanlış çıktı. Küçük balık büyük balığı yutacak zannetti. Halbuki büyük balık sürekli MHP'li seçmeni ve MHP'yi yani küçük balığı yutuyor.
O zaman Erdoğan hesabı tuttu.
Erdoğan'ın hesabı çıktı.
Tuttu ama onun işte alternatif maliyeti de diğer büyük kayıplar ve merkez özgürlükçü bir parti izlenimini kaybetmesi oldu.
Ama başka bir kayıp. Evet. Evet, Davutoğlu zaten şunu da ekliyor.
Tamamen kaybetmesi oldu.
Yani MHP kitlesi İYİ Parti'ye doğru bu yanlış strateji nedeniyle İYİ Parti'ye doğru da seyretmeye başladı. Aslında o zamandan bu gidişatta başlamıştı diyor İYİ Parti ilk kurulduğunda.
Doğru. Doğru. Doğru söylüyor. Doğru bir saptama.